Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da villa, villa yapmayı göstereceğiz on dört nokta sıfır. Arkadaşlar neden böyle başladım derseniz tablet kapanmıştı, o yüzden.
Hay bismillah. Siz buraya niye toplanıyorsunuz çocuklar?
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Baskın oldu.
Arkadaşlar bu arada o kadar hızlı cam düşüyorum ki arkadaşıma yetiştim.
Ben çıkacağım.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir, geri döndük. Bir kişi daha katıldı, Ayhan.
Arkadaşımızın adı Ayhan. Ayhan sen üstü Ayhan sen üstü kapatırsan çok iyi olur.
Ama ne alma bakıyorum daha.
Üstü kapat lütfen.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi de kapı bir şey almaya girdiler. Hemen kapatalım şuraları.
Arkadaşlar o kadar hızlı cam düşüyorum ki Baki arkadaşımıza yetiştim.
Arkadaşımız çıkmıştı.
Çok hızlı cam düşüyorum. Benim
Arkadaşımız çıktığı için yavaşladık.
ama bir şey olmaz, biz yine de Baki arkadaşımızla hızlı gidebiliriz. Baki arkadaşımız çekilebiliyor musun? Cam düşeceğim de.
Bu arada Baki'nin kıyafeti de kılık.
Lan.
Kılık değil. Benim bu. Gördüğünüz gibi benim skinim bu.
Pardon, iki benim kitabı.